Merhaba. Neden sürekli yorgunuz? Yeterince uyumadığımızı düşünsek de aslında kaliteli bir uykudan mahrumuz çoğumuz. Gece yatağa uzanıyoruz ama ekranlara bakmak, düşüncelere dalmak ya da zihnimizin susmaması nedeniyle uykumuz derinleşemiyor. Belki birkaç kez uyanıyoruz. Belki de gece boyu yüzeysel bir uykuda kalıyoruz. Sonuç? Sabah yorgunluğu. Uyku bedenimizin yalnızca dinlenmesi değil, aynı zamanda onarılması demek. Özellikle derin uykuda salgılanan hormonlar sayesinde hem bağışıklık sistemimiz güçleniyor hem de zihinsel denge sağlanıyor. Ama biz çoğu zaman gece geç yatıyor, sabah aceleyle kalkıyor ve bu döngüyü her gün tekrar ediyoruz. Beslenme şeklimiz de bu yorgunluğun başlıca sebeplerinden biri. Yediğimiz şeyler belki midemizi doyuruyor ama hücrelerimizi beslemiyor. Vitamin eksiklikleri, özellikle demir, B on iki, D vitamini gibi hayati besin öğelerinin düşüklüğü kendimizi sanki hep yarım dolu hissetmemize neden oluyor. İşlenmiş gıdalarla, hızlı atıştırmalıklarla geçiştirdiğimiz öğünler enerji yerine sadece geçici bir doluluk sağlıyor. Oysa beden gerçek besin istiyor. Sebze, meyve, baklagil, sağlıklı yağ ve yeterli proteinle desteklenmediğinde içten içe alarm veriyor. Ve bu alarm da çoğu zaman yorgunluk oluyor. Bizi en çok yoran şeylerin başında ise stres geliyor. Ama öyle bir stres ki bu, kontrol edemediğimiz, müdahale edemediğimiz bir stres türü. Haberleri açtığımızda dünya yanıyor. Savaşlar, afetler, krizler. Ekonomi desen ayrı bir yük. Hayatımızın pek çok alanında belirsizlik hakim. Ve biz bu kadar çok olumsuzlukla başa çıkmaya çalışırken beyin sürekli tetikte kalıyor. Bir şey olacak hissiyle yaşayan beden gevşemeyi unutuyor. Sürekli tetikte olmak uzun vadede fiziksel bir yıpranma yaratıyor. Kalp atışı hızlanıyor, kaslar geriliyor, sindirim sistemi bile zorlanıyor. Bu da bir süre sonra fiziksel hem de zihinsel bir tükenmişlik yaratıyor.
Yorgunluğumuzun önemli bir kısmı da hayal kırıklığından besleniyor. Birçok kişi çok çalışıyor ama karşılığında hayal ettiği hayatı yaşayamıyor. Emek artık güvence anlamına gelmiyor. Gençler gelecek planı yapamıyor. Orta yaşlılar emekliliği düşünemiyor bile. Bir işte çalışıyorsun ama bir türlü birikim yapamıyorsun. Tatil yapmak lüks olmuş. Dışarıda yemek yemek bile hesap gerektiriyor. Sürekli tasarruf yapmaya çalışmak, hayatın küçük zevklerinden kısmak. Bunlar insanın enerjisini tüketiyor. Ve şu soru yankılanıyor içimizde. Bu kadar çalışıyorsam neden bu kadar yorgunum? Günlük alışkanlıklarımız da yorgunluğu besliyor. Örneğin fazla kafein tüketimi. Sabah kahve, öğlen bir daha, akşam belki bir enerji içeceği. Kafein enerjik hissettirse de zamanla uykuyu bozar, kalp ritmini etkiler ve gün içinde daha sinirli, huzursuz hissetmeye neden olur. Ayrıca sürekli ekrana bakmak, hareketsiz kalmak, sosyal etkileşimi azaltmak bizi farkında olmadan tükenmiş hale getiriyor. Hatta dışarı çıkmak, arkadaşlarla buluşmak, yürüyüşe çıkmak bile bazen gözümüzde büyüyor. Çünkü hem beden hem de zihin bir tür korumaya geçmiş durumda. Sonuç olarak yorgunluğumuzun arkasında fiziksel, psikolojik, duygusal ve sosyal birçok neden olabilir. Her şey kontrolümüzde değil, evet. Dünya dönüyor. Hayat devam ediyor. Sorunlar bitmiyor. Ama kendimize ait olan bazı şeyler hala bizim elimizde. Daha iyi uyumak için gece rutinleri oluşturabiliriz. Vitamin seviyemizi kontrol ettirip eksiklikleri giderebiliriz. Gün içinde kısa yürüyüşler yapabilir, temiz hava alabiliriz. İşlenmiş gıdalar yerine daha doğal besinlerle beslenmeye başlayabiliriz.
Kafeini azaltıp su içmeyi artırabiliriz. Bir terapistle ya da bir dostla konuşarak zihinsel yükümüzü hafifletebiliriz. Çünkü nasıl hissettiğimiz sadece büyük kararlarla değil, küçük alışkanlıklarla da şekillenir. Unutma, yorgunluk sadece çok çalışmaktan değil, bazen çok fazla şey hissedip hiçbir şey yapmamak zorunda kalmaktan da gelir. Şimdi derin bir nefes al. Kendini yargılama. Bu kadar yorgun hissettiğin için kendine kızma. Ama küçük bir adım da olsa kendi enerjine yeniden ulaşmanın yollarını keşfet. Belki bu akşam erken yatmakla, belki sabah bir yürüyüşe çıkmakla, belki uzun zamandır ertelediğin bir kendine iyi bakma planıyla. Çünkü sen iyi olduğunda her şey biraz daha iyi görünmeye başlar. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.